Şu resme bakın. Seyfi denilen hergele bizi dünyaya rezil etti. Ondan intikam alınmazsa insan içine girecek yüzümüz kalmaz. Yapılacak tek iş var, onu öldürmek.
Daha evvel denedik, Seyfi'yi delik deşik ettik. Akşama gemi direği gibi karşımıza dimdik dikildi. Bu adamın kaç canlı olduğu belli değil.
Haklısın. Yalnız bizzat biz öldürmeyeceğiz. Kiralık tutacağız. Hem de iki tane. Daha garantili olsun diye.
Beğendim. Planın güzel. Daha açık anlat. Nasıl ve nerede öldürmeyi tasarlıyorsun?
on Nisan Seyfi'nin doğum günü. Büyük bir ziyafet düzenleyeceğiz. Ve onu, mesela seni davet etmek için Seyfi'ye göndereceğim. Muhakkak daveti kabul edecektir. Bilirsin Seyfi biraz yağcılıktan hoşlanır. Sen hemen şimdi Seyfi'ye gideceksin. Öbür gün on Nisan çünkü.
Sana çok saygısızlık ettik. Madem ki on Nisan Seyfi abimizin doğum günü, bunu hep beraber kutlayalım. Seyfi abimize bir ziyafet çekelim. Masraflar bize ait olsun. Yiyelim, içelim, tekrar dost olalım.
Ziyafette hindi de isterim. Salataya fazla tuz koymasınlar. Tatlılardan tel kadayıf olsun. Üzerine de bolca kaymak koysunlar.
Her şey istediğin gibi olacak abimiz.
Ne yapacağınızı anladınız. Seyfi'yi öldürdüğünüz takdirde iki milyon alacaksınız. Seyfi muhakkak ölmeli. Eğer öldüremezseniz hiçbirimizi sağ bırakmaz. Kaderimiz sizin elinizde.
Merak etmeyin, Seyfi'yi süzgeç gibi deleceğiz.
Elimden hiç kimse kurtulamaz.
Hoş geldiniz. Buyurun. Seyfi abimizin şerefine bardağımı kaldırmadan önce ona doğum günü hediyesini vermekten şeref duyuyoruz. Getirin Seyfi abimizin hediyesini. Seyfi abimiz, sevgili abimiz, bizim için varlığı dünyalardan daha değerli olan biricik abimiz. Sana böyle bir hediye vermekten büyük mutluluk duyuyoruz. Hepimiz candan ve gönülden doğum gününü kutlar, sana uzun ömürler vermesini Tanrı'dan dileriz. Bu hediyemizi kabul etmeni rica ederim. Arkadaşlarım adına.
Kabul edilmiştir.
Açın.
Bunlar seni öldürtmek istediler patron.
Öyle mi? Soyunun.
Bu sefer İstanbul'u üç kere turlayacaksınız. Her kilometrede bir birbirinizi döveceksiniz. Dövdükten sonra çay molası. Çaylar müesseseme ait. Hadi başlayın bak. <laughs> Bunlar on kilometre sonra tıkanırlar. <laughs>
Evet öyle.
Bugün ayın onu mu?
Onu.
Eyvah! Bizimkilerin parayı yatırmalarının son günü.
Ne parası ya?
Hiçbir şey anlamadım.
Tozuttu mu bu ya?
Bugün son gün. Birazdan Hamdi gelip bizi sokağa atar. Gördünüz mü bu Osman ineğinin bize yaptığını?
Kısmetten fazlası olmaz. Osman olmasaydı zaten para bulamayacaktık.
Osman geliyor.
Kardeşini istemeye geldim.
Başlık parasını getirdin mi, beş yüz bin lirayı?
Al, kardeşinin başlık parası.
Benimle dalga mı geçiyorsun?
Bu karıya elli kağıt bile fazla.
Şimdi senin ayağını kırayım da aklın başına gelsin.
Osman'a kardeşini istiyorum. Vermezsen seni ikiye bölerim.
Dur, dur, dur bölme, verdim.
Osman!
Abin seni verdi.
Sen ne erkekmişsin Osman!
Öyleyimdir. Ben gidiyorum şimdi, sen nikah hazırlıklarına başla.
Ah, ya gelmezsen?
Ben gelmeyeceğim ama öbür hıyar gelecek.